Dararan dan dan dararan, dararan dan dan. Herkese merhaba arkadaşlar. Clash of Clans sekizinci seviye köy binamla karşınızdayım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar beş tane inşaatçım var. beşi de şu an çalışmıyor çünkü hepsi çalıştı. Sadece duvarlar kaldı dokuzuncu seviyeye basmak için. Duvarları yaptıktan bas, sonra basmayı düşünüyorum. Çünkü e, duvarları basmazsak çok zor oluyor arkadaşlar. Cidden. Şimdi şuradaki etrafta saldırıya uğramışız büyük ihtimalle. E, şu çalıları toplayalım ve yeşil altımızı alalım. Ondan sonra savaşlar yapalım ve bugün klan savaşları var. Klan savaşlarında nasıl olduğunu bilmiyorum. Bakalım ne kadar olmuşuz. Bir tane saldırım yapmıştım ben. Bir tane saldırım kalmıştı. Sizle birlikte diğer saldırıları da yap- diğer saldırıları da yaparız. Şuradan büyücü basıyoruz. Büyücü bastıktan sonra e, ejderha basalım yine. Şuraya da ejderha basalım. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi üç tane yıldırım ve bir tane de duvar kırıcım var. on tane de şeyim var. Ee, bakalım kalemiz boş mu? Kalemiz boş. O yüzden istek atalım kalemize. Bu arada klanın lideri benim. E, Parlament. Ee, arkadaşlarımla birlikte oynadığım bir klan. Sürekli birileri girip çıkıyor zaten. Şey yapmıyoruz. E, ayarlamıyoruz. Giren çıkan belli değil yani. Şu an bağış yapamıyorum çünkü hep e, şey olduğu için, ejderha olduğu için. Bakalım arkadaşlar en son saldırıya uğramışız, nasıl olmuş? Evet, yüzde elli dört. dört tane dev varmış. Bir tane normal kral varmış. İşte dört tane de du- duvar kırıcı, seksen bir archer, üç tane de şey varmış. Ve e, tabii ki de yedinci sekizinci seviye ve altıncı sekizinci seviyede klan kalesinden çıkmış. Bakalım nasıl saldırmış arkadaşlar. Ben çok merak ediyorum. yüzde elli dört almış. Yine iyi bir oran yüzde elli dört ama keşke yüzde elliyi geçmeseydi daha iyi olabilirdi. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Biraz hızlandıralım. Hızlandırdıktan sonra nereden saldırmış bizim için o önemli. Evet, e, kralı bırakmış ve devleri bırakmış. Klan kalesindekileri bırakmış. O yüzden çok hızlı bir şekilde girmiş. Büyücümü falan hemen halt halt etti. Şuradaki topçuyu halletmezse diyecektim. Evet, evet, evet. İçeride girdiler. Tesla'yı da mahvediyor büyük ihtimalle. Evet, Tesla'mı da aldılar. Gördüğünüz gibi. Evet, şu an sadece iksirlere de alıyorlar. İksirleri almaları çok önemli. Zaten altı bin iksirim var. Ee, hani nereye gideceğini, nereye harcayacağımı da bilmiyorum cidden. Bir süre daha sekizinci seviyede durmam lazım. beş on gün yaklaşık. Evet, saldırılara bakıyoruz. Şurada Tesla açıldı. Tesla, okçular Tesla'yı mahvetti gördüğünüz gibi. Evet. Devleri tam bitirmek üzereyken e, Barbar Kral'ın gücünü bastı. Şu anda belediyeme girecek Barbar Kral ama giremedi. Evet, evet, çok iyi oldu. Girseydi kesinlikle ikinci yıldızı alırdı ve yüzde altmışa vuracak derecede e, oran alırdı. Ne kaybetmişiz? dört yüz iksir çok önemli değil. doksan üç e, altın kaybetmişiz ve bin altı yüz seksen beş kara iksir kaybetmişiz. Burada önemli olan şey kara iksiri kaybetmemek. Keşke kaybetmeseydik. Olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu anda Şöyle toplayalım. Gördüğünüz gibi beş bin küsuratlı iksir ve beş yüzde altınım var. Şuradan bir duvar daha basıyorum. Duvarları komple yaptıktan sonra dokuzuncu seviyeye basmayı düşünüyorum. Çünkü zorlan, ileride seviyede zorlanmak istemiyorum. Evet, şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Oo, şu, şu anda otuz altı altmış yeniliyoruz. Böyle bir şey olamaz. Of. Burayı ben almıştım zaten. Burayı kim almış? Engin almış. Engin'e teşekkür ediyorum. Engin üç ve dördü almış. beşte yüzde yirmi dokuzluk bizde yedinci saldırmış ama kazanamamış. Burayı da alamamışız. Evet evet burayı kim saldırmış? Playteam. Playteam'e de teşekkür ediyoruz ama diğer kimse saldırmamış büyük ihtimalle. Kemik kıran, evet. Ya bunlar çok rahatlıkla üç yıldız alınabilecek yerlerde ama nasıl alamamışlar? Çok merak ediyorum, bir izleyelim bakalım nasıl olmuş ve bizde nasıl olmuş. Benden iki yıldız almışlar. Engin'den iki yıldız, Serdar'dan iki yıldız, Kuzey'den iki yıldız. Bu şekilde bizi büyük ihtimalle yenecekler. Ama ben son saldırımı yapmak istiyorum. Birinciye bakalım. Birincileri nasıl? Aa, gördüğümüz gibi birinci dokuzuncu seviye ve dört tane havacısı var ve iki tane de hava bükücüsü var. O yüzden buraya saldırmayı düşünmüyorum. ikiyi zaten almıştım. Burayı ben aldım. üçü Engin almış. Evet. Evet, yüzde yüz almış. dördü de Engin almış yüzde yüz. Ona çok teşekkür ediyorum. Klanda büyük yerlerde geleceğini de sanıyorum. Evet. yüzde yirmi dokuz yedinci saldırmış. Growling diye bir arkadaşımız saldırmış ama alamamış Spartaküs'ü. Ben buraya nasıl saldırabilirim? Çok rahatlıkla alabileceğim bir yer. O yüzden saldır diyorum. Klan kalesinde bir şey gelmemiş. atmış mıydık? altmıştık. Gerek yok. Şu an zaten alırız. Çok rahatlıkla alabileceğim bir yer çünkü. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan ilk salıyoruz devimizi. Buradan ilk havacıları indirmemiz lazım. Şuradan benim girmem çok rahat olacak. Buradan da çok rahat girebiliriz. O yüzden ilk önce şurayı halletmem çok iyi olacak benim için. Buradaki havacı, havacıyı. Evet, gördüğünüz gibi çok rahatlıkla kırdı. Evet, şuraya bir tane de duvar bükücü attığım zaman çok rahatlıkla kıracak. Ee, diğerini de buraya atmayı düşünüyorum. Evet, ve şuradan, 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 evet. Evet, buradan gönderdiğim zaman çok rahatlıkla yüzde yüz alacağıma inanıyorum. Zaten buraya da çok rahatlıkla alırım. Evet, şu an yüzde on yedi zaten. Ee, Barbar kralımız ölmek üzere. Onun gücünü basacağım birazdan. Evet. Evet, gücünü de bastım. İçeri girmesi lazım. Hemen ejderhaları da hızlandırır bu şekilde gücünü bastığım zaman. Şimdi çok rahatlıkla girebilirler. Tesla'lar çok engelliyor ejderhaları. Bunları da çok rahatlıkla hani e, ejderhanızı güçlendirdiğiniz zaman Tesla'lar fazla bir şey yapmıyor. Evet, şu an Barbar Kral zaten öldü. <laughs> yüzde kırk altı. Evet. Bu şekilde şu an ilerliyoruz. yüzde kırk sekiz oldu arkadaşlar. yüzde elli üç. Yani büyük ihtimalle belediye binasını da aldık. Bu saatten sonra çok rahatlıkla ilerleyeceğim. Çünkü sadece bana saldıran e, okçular kaldı. Okçu kuleleri. Onların da çok fazla etkisi olmuyor ejderhaların üzerinde. Evet, şu an sadece üç yıldızı ve ganimeti almayı bekliyoruz arkadaşlar. Çok rahatlıkla aldık yani burayı. Şurada üç, iki tane şeyimiz var. İnşaatçı kulesi var. Onları bekleyecek artık. Çünkü ejderhalar çok yavaş ilerliyor. Hız seviyeleri çok düşük arkadaşlar. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Ee, uzun süredir e, kanala video atmıyordum. Çünkü e, nasıl söyleyeyim, zamanım olmuyordu, çalışıyorum ama bugünden sonra artık video atmaya başlayacağım. Çünkü ekipmanlarımı falan tamamladığımı düşünüyorum. Ee, evet. Ejderhalar falan şu anda inşaatçı kulelerine gidiyorlar. yüzde doksan dokuz ve yüzde bir kaldı. elli sekiz saniye. Ben alırlar diye düşünüyorum. elli sekiz saniyede neler alınmaz ki? Evet. Evet, dediğim gibi video atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Clash of Clans ve Pixel Gun üç D oynuyorum. Ee, başka oyunlar denemeye çalışacağım ama en sevdiğim oyunlar bunlar olduğu için mutlu olduğum yerde olmak istiyorum arkadaşlar. Şu an zaferimiz oldu. otuz sekiz bin kazancımız var. Tabii bu e, kazanırsak daha farklı. Şöyle gördüğünüz gibi iki yüz elli bin sekiz yüz gibi bir şey alacağız savaş ganimeti ama kazanabileceğimizi sanmıyorum. O yüzden üç yıldızımızı aldık. Yeni rekor diyoruz ve geri dönüyoruz arkadaşlar. Şu anda otuz altı idi. otuz dokuz oldu arkadaşlar. Evet. otuz dokuz altmış. İnşallah arkadaşlar saldırır ve alırız. Yapamazlarsa sorun değil. Ben buradaki ilk saldırımızı izletmek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. on tane ejderha. Barbar Kral yine gördüğünüz gibi iki tane, üç tane yıldırım ve bir tane ee, yavaşlatıcı karşı tarafı. Burada ilk başta e, okçuyu durdurdum arkadaşlar. Hani okçuyu diyorum pardon. E, havacıyı attım ve buradaki havacıyı bir tane attım. Şu yukarıdaki çok güçsüz sadece zaten. Evet, burada saldırıyı başlattım arkadaşlar. Bakıyoruz. Barbar Kral'a çok fazla etkisi oluyor. Çünkü tek karadan saldıran olduğu için tüm kara e, saldırıları ona geliyor. Ama ejderhalar da işte onun arkasında olduğu zaman, gücü bastığım zaman biraz daha hızlanıyor arkadaşlar. Ben onu çok seviyorum mesela. Ejderhalar hızlandığı zaman daha iyi saldırıyorlar. Şu an şu hava patlatıcısı var yukarıda ve Tesla çıktı önünde. O çok zor durduruyor. Yani ejderhaları çok yavaşlatıyor hava pas, pas, patlatıcısı. Patlatıcısı. Söyleyemedim. Bakalım nasıl bir şey olacak, çok merak ediyorum arkadaşlar. yüzde elli dört. Bunu yüzde yüz almıştık. Evet, Barbar Kral daha yeni öldü. Ve kırk dokuz saniye sonra savaş bitiyor. Çok güzel bir şey. Daha hızlı bir şekilde almışım yani. Yani dörde beşe saldırmaktansa ikiye saldırdım ve daha hızlı bir şekilde aldım gördüğünüz gibi. Çünkü e, mesele dört, üç, beş değil. E, şey yapabilmemiz. E, Adamlara saldıracağımız zaman adamın silahları, hani seviyesi değil de silahlarının gücü bizim için çok önemli. Ee, ben bakıyorum havanları düşükse hemen ejder saldırısı yapıyorum. Havanları düşük değilse kara saldırısı yapmaya çalışıyorum. Genelde Pekka, golem, iki golem, bir Pekka ee, ve büyücü, archer çok az bir şekilde archer diyorum pardon, ee, okçu ve Barbar Kral'da saldırıyorum. Bu arada Barbar Kral'ı da dokuzuncu seviye ve onuncu seviye basıp basmayı düşünüyorum. dokuzuncu seviyeye geçmeden önce. Bakalım nasıl bir şey olacak. Evet, yüzde yüz oldu arkadaşlar burada. Teşekkür ediyorum kendime.
En son saldırıyı ben yapmışım beşinci Spartaküs'e. Şurada gördüğünüz gibi Playteam'in bir saldırısı var. Onu da izledikten sonra videoyu kapatabiliriz. yüzde altmış iki almış ama izlemeye değer olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir saldırı yapmış. seksen tane okçusu, yirmi beş büyücüsü ve üç tane yıldırımı çok iyi aslında. Nasıl alamamış çok merak ediyorum. Hmm, anladım. Okçu, okçu ve büyücü çıkmış kalelerinden. O onu etkisiz hale getirmiş olabilirdi. Şuradan direkt yukarıdan saldırsaymış bence daha iyi olabilirmiş. Böyle boş boşuna adamlarını harcamış. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz daha hızlandıralım. Nasıl olmuş saldırılar ona bakalım. Zaten senin okçuların yukarıya gitmeyecek Playtime. Gidene kadar zaten ölmüş olacak. Boş boşuna yukarıya keşke yıldırım atmasaydın. Hani aşağıya bir yere atsaydın daha iyi olabilirdi. Evet. Yani aşağıyı zaten temizlemişsin. Yukarıdan saldırı yapmana gerek yok. Aşağıdan yukarı çıkabilirdin ve böylece yani üç alamazsan iki yıldız kesinlikle almış olurdun. Bilmiyorum, yine de yanlış bir seçim yapmışsın. Olsun, yine de teşekkür ediyorum bir yıldız için. Evet. Şöyle geri dönüyoruz arkadaşlar. Şöyle ben size e, seviyemi göstereyim. Şöyle bizim gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, şu an dolu. Bir tane ejderha, beş tane şeyimiz var. Şöyle üretelim üç tane yıldız. Yıldırım üret-, üretelim. Ondan sonra ejderha basıyoruz. Çok ganimetimiz var zaten. O yüzden ejderha basabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi. Şuradan bağış yapamıyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki video serisinde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.